Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bedava kripto para madenciliği yapacağımız bir sistemden bahsediyorum. Sitenin adı CryptHub. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. Bakın birinci günde bin sekiz yüzden fazla kullanıcısı mevcut. Şimdiden dört bin dolardan fazla yatırım almış. iki bin dolardan fazla da ödeme yapmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sistemi kaydolmak isteyenler için sitenin linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz, sizi böyle bir ekran atıyor. Bakın burada üstten üç çizgiye geliyoruz. Burada sign up kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar kaydolmak için username kısmına isim oluşturuyorsunuz. Mail adresiniz, buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Password ve confirm password kısımlarına kendi oluşturduğunuz şifrenizi giriyorsunuz. Buradan ben robot değilim çözüyoruz ve create account'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın sistem kayıtta bize yüz kırk beş G H S'lik bir bonus veriyor. Biz bununla arkadaşlar bakın Litecoin, Dogecoin, Zcash, Bitcoin, Bitcoin Cash, Dash, Tron, Stellar ve Ethereum kazabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda gücümün yüzde yüzüyle Tron kazmaktayım. Şimdiden sıfır sıfır iki Tron almış. İstersek arkadaşlar bakın böyle yüzde ellisiyle Tron kazıp yüzde ellisiyle de Dashcoin kazabiliyoruz. Buradan mesela örnek veriyorum. Şu anda yani istediğiniz miktarda istediğiniz coin'i bu şekilde artı kısmına tıklıyoruz ve kazımı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi burada G H S'yi nasıl arttıracağız derseniz ilk öncelikle yatırım yapabiliriz. Bakın üstten çizgiye geliyoruz. Burada deposit kısmı bulunmakta. Buradan choose crypto yazıyor. Yani istediğimiz bir coin seçiyoruz. Mesela hangi coin yatırmak istiyorsanız, diyelim Tron yatırmak istiyorsanız burada Tron seçtik. Copy address diyoruz ve bu Tron cüzdan adresine istediğimiz miktarda arkadaşlar Tron gönderebiliyoruz. Yani burada minimum bir limit yok. İstersek yüz Tron, istersek elli Tron, istersek on Tron yatırım yapabiliyoruz ve bu yatırımı da sisteme hız olarak geçiyor arkadaşlar anında. Yani bakın burada istersek Litecoin falan da yatırabiliyoruz. Yani fark etmiyor. İstediğimiz coin'i istediğimiz miktarda yatırıyoruz. Kendi bütçenize göre arkadaşlar hızınız da ona göre artıyor. Çekim kısmı için bakın withdraw kısmı bulunmakta. Burada Litecoin, Dogecoin hepsini çekiyoruz. Mesela Tron'da minimum çekim limiti arkadaşlar diyelim minimum yüz elli Tron görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ya da Dashcoin çoğu zaman düşük oluyor. Onda çekim limiti Dashcoin'de de minimum sıfır nokta üç Dash görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar minimum çekim limitleri bu şekilde. Yani Böyle de bakın buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Buraya miktar yazıyorsunuz ve bu şekilde çekimlerinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bakın referral program kısmında referans bölümü mevcut. Sisteme her davet ettiğiniz arkadaş için sıfır sıfır bir U S D T size bir bonus veriyor arkadaşlar. Ondan sonra referanslarımız yatırım yaparsa yüzde on birinci seviyede, ikinci seviye referanslarımız yatırım yaparsa da yüzde beşlik bir kazanç veriyor. Bakın burada referral bonus kısmında görebiliyorsunuz. Burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan copy link diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ve onlar yatırım yaptığında da güzel kazançlar elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sistem daha yeni açıldı ve siz de buradan yatırımsız veya yatırımlı bir şekilde ya da referans yoluyla güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.